Adsız bağırır. Ey millet! Uyan sessiz çığlıklarla. Kızıl elmayı alacaksın bir gün tekrar uyandığında. Bir milis bastı Türkistan'ı, bir paşa. Sırrı mukaddes kim kaldı ki ey Enver Paşa? Söven dil değil, seven eldin. Alan, kıran değil, veren sendin. İçtin be Enver abı hayattan. Selam verdin milletine abideyi hürriyetten. Almanın teyyaresi uçup gidecektir. Bolşevik umacısı bu taburlara elbet bir söz söyleyecektir. Eza, cefa, ne görmedik ki siz de ey Rus milattan. Sizler bizi bilirsiniz, mektup var Katerina'dan. Yüreği kurşun dolu şanlı şehit, kurdun memleketinde işgal var, sürüyle it. Rus'un kanlı zulmü bini de aşsa, ah Enver Paşa yeniden Türkistan'a ulaşsa. Ülke dolsa ilim sıhhi edeple, Türk'ün neferi anılır nice şerefle. Türkistan'a basmacı teşkilat gerek. Sizlerden sonra elbet Turan gelecek. Ülkeden katıldı erler küme küme. 5000 atlı sürdü Enver'e, geldi güle güle. Bir fişek attın mermi imalathanende, teçhizat eksikti silah ve cephanende. Türkistan'a sen geldin, 9 vilayetten 5'i aldın. Vilayetler senindir, çakaldan dünün borcunu kestin. Semerkant dahi istemez senden şanslısını. Sevmez tarih zalim Rus'un kanlısını. Kamanev 80.000 kişiyle gele dursun.
Enver mitralyözle dost olmuş, dünya bunu işte duysun. Balcivana çekildin subaylar tükendiğinde. Kanatlara saf tuttun, orduyu şanına yükselttiğinde. 1338 kurbanı, birinci sabahı saat 9.30. Düşman boyun eğecekti, ne de olsa Türk'ten mi büyük? Rus mitralyözünü bağrına basar kurşunla konuştuğunda. Türk'ün gönlü hüzün içer, Enver uçmah olduğunda.